Merhaba arkadaşlar. Yine bir sedir mantarı avındayız. Yaklaşık iki aydır yağmur yağmıyor. Bugün yine Osman Kerem'le geldik. Çok yok ama gene yiyecek kadar bulduk. Tabi mantarlar kurumaya başlamış. Görüyor musunuz? İki aydır damla düşmüyor. Evet. Böyle. Şurada da bir tane var. Osman şurada mı var bir tane? Yok mu? Yok, çatlakmış.